Merhaba sevgili oğlaklar. İletişim şeklinizdeki iyimser hava ileriki günlerde tüm görüşmelerinizi olumlu etkileyecektir. Daha rahat ve etkileyici konuşmalar yapabilir, toplantılarda oldukça ikna edici olabilirsiniz. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay, hayal gücü ve sezgilerimizi güçlendireceği için yaratıcılığımız öne çıkabilir. Sabah saatlerinde Ay Merkür'le kare açı yapacak ve dokuz yirmi altıda boşluğa girecek. Zihinsel olarak herhangi bir konuya konsantre olmakta zorlanabiliriz ve kararsızlık hissedebiliriz. İletişim konularında bazı sorunlar, gecikmeler ve yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Gündüz saatlerinde yeni girişimler ve önemli işlerle ilgilenmek yerine günlük işlerimizle uğraşabiliriz. Ay akşam on dokuz sıfır ikide Koç burcuna geçiyor. Dışa dönük, canlı, sabırsız enerjiler hareketlendirebilir.